Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle farklı farklı lazer silahlarını test edeceğiz arkadaşlar. Demir golemimizi koyalım. Atalım ve ateş. Bir de şunu deneyelim arkadaşlar. Oo, arkadaşlar çok iyi, çok iyi, çok iyi. Az kaldı arkadaşlar, demir golemi öldüreceğiz. Allah dedim sana. Son bir saldırı lazım. Son bir saldırı lazım. Oo, arkadaşlar. Demir golem geberdi gitti. Şunu deneyemedik ama arkadaşlar neyse onu şimdi deneriz. Bir tane daha koyacağız arkadaşlar. Koyalım. Arkadaşlar bismillah diyelim, Allah ne verdiyse, Allah Allah. Arkadaşlar kaçın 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 kaçın. Arkadaşlar hazır mısınız? Şimdi geberteceğim onu. Aa! Geberteceğim. Isladım ısladım. Hemen atalım. Aa! Hop. Evet arkadaşlar, yeni bu kullanma fırsatımız olmadı. Neyse şu domuzun üstünde kullanacağım arkadaşlar. Alalım. Ateş! Işın topları. Şu şunu da ateşleyeceğim. Alır mısınız arkadaşlar? Allah ne verdiyse artık. Allah ne verdiyse. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar koyalım. Hazır. Allah ne verdiyse arkadaşlar. Hadi bismillah diyoruz. Hadi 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 al bakayım. Bir tane daha bakayım. Allah. Al şunu, al şunu. Mor enerji topları. Mor enerji topları. Hadi ateş ateşi. Ha. Allah nasıl onlar bende bu. Al. <laughs> Arkadaşlar nasıl? Bugünkü silahları beğendiniz mi? Hepsini teker teker nasıl attığını da göstereyim. Arkadaşlar böyle atıyor. Artı artı atıyor lazerleri. Bu arkadaşlar bu kılıç misali atıyor. Arkadaşlar böyle şarj oluyor, bir ateşli enerji topu atıyor. Şu böyle mor enerji topları yolluyor. Bunlar da en yakındaki ısıya doğru gidiyor arkadaşlar. Bakın nasıl hareketlendiler. Şu bu da normal lazer arkadaşlar. Bakın bu da bakın bu da yeşil bir lazer. Çok güçlü arkadaşlar. Arkadaşlar bu videodan keyif almışsınızdır inşallah. Biraz kısa bir video oldu ama ne yapalım. Silahlar az arkadaşlar. Silahlar az yani. Ne yapayım ya? Bir suçum mu ne arkadaşlar yani söyleyin ya. Silahlar çok az. Arkadaşlar ne yapayım? Silahlar çok az. Video, silahların azlığı video anca bu kadar. Neyse arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. Görüşürüz. Beni takip etmeyi unutmayın.